Allah. Ha, iki kişi girdi çıktı valla. Bizim daha gitmedi mi acaba bizim takipçilerimize ya, abonelere? Adem Efe hoş geldin. Sakallar lens lens X. <laughs> Lens olur mu ya sakallar? Orijin orijin. Serdar X X. Serdar X mi? Serdar şey X. Engellememi istemiyorsan boş ver be. İstek şarkı programı değil burası. Burası güvercin kanalı. Anladın mı güzel kardeşim? Sen şarkıyı açacaksın, telefondan dinleyeceksin. Benim gözlükler nerede acaba?
Ya ben şimdi zaten bizim bu yayınlarda hep aynı şeyler oluyor. Burası çocuk kanalı değil. Hadi abi hadi. İstek şarkı yok. İsmimi okur musun bilmem. Bir tane beğeni yapmıyorsunuz. Abone olmuyorsunuz. Önce bir beğeni yapar insan, abone olur ondan sonra. Nedir arkadaş ya? Beğeni yapmıyor. Benim ismimi okumayacağım senin ismini. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz yayındaki arkadaşlar. Beğeni yapalım lütfen. Paylaşım yapalım. Abone değilsek abone olalım arkadaşlar. Unutulduk abi, ne zamandır yapmıyoruz canlı yayın. Aha, beğeni de iptal. <laughs> Bir kişi de onu da silmişler. Sil ulan silin. Keçi başlar. Hamza Samet hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın Hamza Samet? Arkadaş ya bu nasıl bir şey ya? Giren çıkan, giren çıkan bir sürü, beğeni yapan yok. Hadi gençler, dokunun şu beğeni butonuna. Beğeni yapmayı bilmiyorsanız sağ üst köşede 3 nokta üst üste var. Ona dokunun. Beğeni butonu çıkıyor veyahut da telefonun üstüne iki basın üst üste. Bugün pazar ya. Biz de tam gününü açtık canlı yayın acaba ondan mı? Fark etmez ya. 3-5 gelsin sohbet edelim, bize yeter.
Vallahi Hamza Samet yazdı. Ne yaptın Başaran dayı dedi. İyi dedik ama Hamza Samet de gitti galiba. Allah Allah. Bu kadar abone var. Yayına katılan yok ya. Biz de acele mi ediyoruz? Ne yapıyorsun? Dur bakalım. 10 kişi varız. Yine beğeni yok. Erdem Cem Bakay. Aleykümselam, hoş geldin Erdem. Nerede bizim bu aboneler ya? Allah Allah. Herkesin işi var. Vallahi arkadaşlar İzmir çok soğudu hava. Bir günde 10 derece birden düştü. İnanın İzmir çok berbat. Dün ne güzel yağmur yağıyordu. Yağmurdan sonra soğuk bastırdı. Tabii bütün Türkiye'de soğuk var da bizim bir anda İzmir'de 10 derece düştü, şaşırttı bizi ya. 75 liraya 7 kuş mu aldın? Bedavaya Erdem Cem, Erdem Cem bedava almışım abi, 75 liraya 7 tane kuş aldın ha sana be. Onlar kuş yabani falan olmasın Erdem. <laughs> 10 liraya, 10 liraya gelmiş tanesi vallahi. Ne alacak be taklacının ihalelerde mesela bizim Buca'da da dönekçi kardeşlerimizin ihale var. Git oraya takla çıksın 15-20 lira. Güle güle besle Erdem. Güle güle besle be abim. İyi almışsın yani. Bir tanesi çıksa içinden güzel oynayan yeterli. 75 lira 7 kuş almış. Herhalde biri çalmıştır onu ya. Birinin canını yakmıştır Erdem. Çalan vermez be ya. 7 tane kuşu 75 liraya. Ne istiyor Nurcan Kurt? Bedava kuş yok bizde Nurcan Kurt. Bana da ver abi diyorsun. Ne istiyorsun? Bedava güvercin istiyorsan şeye gideceksin. İhalelere. Bizde yok. Aleykümselam Cengiz Altun. Gaçya. Hoş geldin. Doğrudur Erdem Cem. İsmail hoş geldin. Aleykümselam. İyiyim iyiyim Gaçya. Sen nasılsın Gaçya? Ya Cengiz Altun, bu sezon tam sezon kuş uçurma hani sezonun başlangıcında İsmail bana mı diyorsun la? Kimsin la sen diye? İsmail'di. Verdiye. Cengiz Altun bu tam sezon başlarken ben bir rahatsızlık geçirdim. Yani ayıp söylemesi kalp krizi geçirdim. 5 ay kuş uçurmadım, ondan kuşlar yok. Anlatabildim mi? Cengiz Altun yani tam olarak uçum diyorsu yok. Şimdi de tam başladık uçurmaya. 3-4 tane kuşumuz var.
Neyse havalar soğudu. Şu anda rüzgar, fırtına. O yüzden de vallahi uçurmaya çalışıyoruz. Bir de biz deniz kenarında besliyorum ben kuşları. Bizim burada daha çok fırtına oluyor. Tamam Erdemciğim. Ama inşallah yani 4-5 tane kuş var. Bir tane sökür var zaten. 4 tane mi 4-5 tane de uçan var şu anda. Daha da iyi olacaklar ya, seyrettireceğiz. İzmir'deyim, İzmir'de. İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de besliyorum kuşları. Güvercin üşümez Erdemcem. Güvercin üşümez. Güvercinin yeri ıslak olmayacak. Bir de çok rüzgarda kalmayacak. Yoksa güvercin üşümez. Karaburun. İzmir Karaburun. Olur Cengiz Altın. Niye olmasın? Bugün kimse yok yayında ya. 16 kişi var. 4 beğeni var. Ne oldu bu insanlar herhalde? Unutulduk galiba. Tamam.
Ahmet Ali, bunu gideceksin başka birine soracaksın. Onu ben cevaplayamam. Hadi amcam sen git. Uğraşamam şimdi seninle. Vallahi klimayı açmak zorunda kaldık yani. Hava çünkü çok sıcak. Klima açtık. Soruya bak, yazmış oraya. Babam annemi aldatıyor. İşte annem babamı aldatıyor. Neyse ben de engelledim gitti. Git başkasına sor. Bak işte Erdem Cem. Ben bilmem abim. İstiyorsan al. Ben kapatayım bu yayını da. Ben açarım birazdan.